Merhaba arkadaşlar, ben Wolfteam oyun görevlisi OG Gabriel. Bugün sizlere Wolf Team'in kafes sistemini tanıtacağım. Hemen birinci kafese girelim ve bakalım rakiplerimiz kim olacak, kafes sistemi nasıl bir sistemdir? Evet, şu an giriş yaptık. Belirlenen tarihleri üst solda görebilirsiniz ve verilecek hediyeleri haftanın sonuncusunda birinciye, ikinciye, üçüncüye verilecek hediyeleri burada görebilirsiniz. Kuralları burada görebilirsiniz. Başlamak için eşleşme başlasın deyip ara butonuna basmanız yeterli. Sizin için rakip arayacak. Aynı rütbede ve aynı puana yakın rakiplerinizi sizin karşınıza çıkartacak. Bazen farklı rütbelerde kişiler çıkabiliyor. Bu da takım oyunu, yani 2 vs 2'ye denk geliyor. Hemen bakalım bizim için rakip bulabilecek mi? Evet, tekrar ara diyoruz. Arama başarısız diyor. Ve oyuna başladık. Kafes sisteminde şu anda 2 vs 2 şeklinde bir karşılaşmaya girdik. Burada tek yapmanız gereken ortadaki duran kristalleri yok etmek karşı rakibin. Dikkat etmeniz tek konu ise kendi kristalinizi kırıyor olabilmeniz. O yüzden karşı tarafın kristalini kırdığınız zaman 70 puan artı olarak kazanacaksınız. Bu da oyunun çabuk bitmesine denk geliyor ve puanlarınızı çabuk almanıza yarıyor. Hemen bakalım kristali kırabilecek miyiz? Ve kristal kırıldı. Şu an 75'e 0 gördüğünüz gibi oyunumuz devam ediyor. Ve şu an bizim de kristalimizi kırmaya çalışıyorlar. İsterseniz o tarafa doğru bir gidelim. Evet, burada önemli olan kristalinizin kırılmaması. Çünkü 70 puan karşı tarafta alabiliyor. Kristal kırılmadan maçı çok erken bitirebilirsiniz. Eğer kırılırsa iki tarafın da şansı artıyor. Şu anda rakiplerimizi arıyoruz. Evet, haritamız size yabancı gelmeyecektir. Savaş alanı kafes sisteminde farklı olduğu için kristal yerleştirildi. Ve 96'ya 1 100 yaparsanız oyun sizin oluyor. Karşı tarafta 1 puanla kalmış oluyor. Eğer 70 olursa karşı rakip de ona göre puan kesilecek ya da puan alacaktır. Ve şu anda kazandık 100'e 1 olarak ve liderlik sisteminde puan atlamış olduk. Bu puanlar